Selam arkadaşlar, <clears throat> iyi günler. Mehmet Okuyan'ı dinliyoruz.
Hazreti Ömer diyor ki biz Muhammed'in, onun ifadesiyle Muhammed'in Kur'an okumasını yasaklamak isterdik ama yasaklayamazdık. Peygamberimizin Kur'an okumasını dinlettirmek istemiyorlar. Her gün yasak uyguluyorlar ama yasağı bizatihi kendileri deniyorlar her gece. Bir gün diyor ki sözleştik, artık hiçbirimiz dinlemeyeceğiz diye sözleştik ama ben gene dayanamadım diyor Ömer. Resulullah'ın
Şimdi Mehmet Hoca'nın deyimiyle arkadaşlar, hani Kur'an'ı okumadılar mı, şu ayetten haberleri yok mu falan, bu ayeti hiç görmüyorlar diyor ya, Mehmet Okuyan da bu ayeti hiç görmemiş herhalde. Bakara yüz otuz üç ام كنتم شهدا إذ haziran diye devam eder. Yakup hakkında bir mevzudan bahsedilir ve siz şimdi kitapta normalde aslında bu yazıdır, bir anlatımdır. Bu anlatımı kişiler görmüş gibi, sanki şahitmiş gibi anlatıyorlar. Anlamadıkları halde ya da kendi anlayışlarıyla siz şahit miydiniz şeklinde bir soru var. Şimdi Mehmet Okuyan'a soruyoruz hep birlikte. Mehmet Okuyan, Ömer söylerke, yaparke, ederke orada hazır şahit miydin? Rivayetler, dedikodu, şayia üzerinden niçin insanlara Ömer hikayesi, masalı anlatıyorsun? Masalı dinlemeye devam edelim.
Kabe'nin karşısında namaza durduğu yere erkenden gittim, perdenin arkasına gizlendim diyor. Resulullah sabah namazına geldi diyor.
Şimdi diğer bir mevzu, hep Resulullah tamlamasını kullanıyorlar. Dikkat ediyor musunuz arkadaşlar? Niçin Resulullah tamlamasını kullanıyorlar? Sanki başka hiç Resulullah yokmuş gibi kişilerin zihinlerinde böyle bir algı oluşturmuşlar. Hani kitabın muhatabı olan kişi zannettirmişler ve Fetih Suresine bağlamaya çalışmışlar. Arkadaşlar, Muhammed Resulullah tamlaması şeklinde kullanılır. Bir defa kullanılır Fetih yirmi dokuzda, fakat Er-Resul, En-Nebi, Abdullah, Abdehü ve benzeri şekilde hiçbir yerde tanımlanılmaz. El kitabın hiçbir yerinde konuşmaz. Resulullah tamlaması üzerinden kitabın muhatabı zannedenlere soru şu: sen denilen ben diyen kişi değildir. Eğer Resulullah tamlaması üzerinden böyle bir çıkarım yapmaya kalkılacaktı ise kitap içerisinden böyle bir çıkarım yapılamaz arkadaşlar.
Tabi o zaman Resulullah demiyor, Muhammed diyor. Muhammed geldi, namaza durdu.
Bakın Resulullah demiyor diyor. Maalesef arkadaşlar, yani hep Resulullah tamlaması, Resulullah tamlaması mühürdür arkadaşlar. Hatemün Nebi, aslında doğrusunu okuyalım. Hatem mühür demektir. Girişi çıkışı yasaklayan demektir. En nebeyin kastedilen çift nebenin, çift başlangıcın mührü. Kastedilen çift başlangıç bir el kitap, iki el rasul. Kitabın muhatabıdır. Kitabın muhatabının kitaptan açıklaması, kitaba dayanarak açıklamasının mührüdür arkadaşlar. Bu mühürden kurtulunması gerekiyor. Ahzab kırk.
Fatiha'dan sonra Hakka suresini okumaya başladı.
Buyuruyor. El-Hakka suresi çok güzel böyle ses uyumu olan bir sure. Böyle El-Hakka, El-Hakka, ve mâ edrake mel-Hakka, kezzebet semûdü ve âdun bil-kâri'a.
Şimdi cinler çok güzel okunan bir Kur'an işittik falan diyorlar. Cin birde, Cin on üçte, Ahkaf otuzda, iki, üç ya da dört yerde geçer. Okuyuşu üzerinden aslında okunuşuna vurgu yapılıyor zannediliyor. İşitilen El-Resul'dür. El-Resul'den işittiklerini dile getiriyorlar. Yoksa kari olaraktan makamlı bir şekilde kitap okunuluşu değil. Zira El-Kitap şiir kitabı, masal kitabı değil arkadaşlar.
Emma semûdü fe uhlikû bit-tâgiye. Böyle eh eh sesiyle biter yani. Ben onu öyle dinleyince dedim ki diyor kendi kendime, aa bu Muhammed meğer şairmiş, sözü de şiirmiş.
<laughs>
Haberimiz yok ya. Efendimiz ikinci rekata kaldı. Okuduğu ayet otuz sekizinci ayetten itibaren başlıyor. Ayet şu: ötesi berisi yok.
Sanki şahit tanıkmış gibi. Bakın ya hakikaten yani bir alim denilen kişinin bunu yapması çok acayip. Orada hazır şahitmiş gibi anlatıyor. Yani işitmiş gibi anlatıyor arkadaşlar. Anlatmış oldukları ise rivayetler, yani sonrasında sekiz yüz, yedi yüz elli, sekiz yüz, sekiz yüz ellili yıllardan itibaren işte hadis ravisi denilen kişilere isnat edilerek ki o kişilere dair, o kişilere ait olduğuna dair herhangi bir delil, bir ammare yoktur. Hadis ravisi denilenlerin yazmış olduğu herhangi bir somut belge yok. bin üç yüzlü yıllarda bir başkası, bir başkasının yazdığı üzerinden yazdıklarına delil olarak kullanmış olduğu işte Tirmizi, Ebu Davud, İbn Mace, Müslim ve benzeri gibi isimler kullandığı kaynaklardır. bin üç yüzlü yıllara öyle diyorlar, ben araştırmadım yani. Fakat hadis ravisi denilenlerin kendilerine ait, onların yazmış olduğu o döneme ait bir belge olmadığını öğrendim. Kesin bilgi de demiyorum. Artı bunlar bizi alakadar etmiyor. Bakara yüz otuz dört, onlar gelip geçmiş ümmetti. Bizi alakadar etmiyorlar arkadaşlar.
Görebildiğiniz ve göremediğiniz ne varsa hepsine ben yemin ediyorum diyor Allah-u Teala. O Kur'an çok değerli bir elçinin getirdiği sözdür. Hiçbir şairin sözü değil. Ne kadar azınız iman ediyorsunuz. Ömer diyor ki ana, ulan ben burada olduğumu bilmiyorum. Burada olduğumu bilsem ne düşündüğümü nereden biliyorum. O zaman meğer bu Muhammed büyücü ve kahinmiş dedim diyor. Peygamberimiz okumaya devam ediyor. Kur'an hiçbir büyücünün sözü de değildir. Ne kadar azınız gerçeği fark edip öğüt alıyorsunuz. Ömer
El kitaptaki yazılı olan ayetler üzerinden böyle bir hikaye masal oluşturuluyor. Arkadaşlar öyle bir şey olduğundan değil. Kitapta yazılı olan üzerinden Bu şekilde bir anlatım, bu şekilde bir rivayetler oluşturuluyor. Mesela Furkan de El-Resul, bu nasıl Er-Resul kastedilen Resul haberci? Çarşı pazarda dolaşıyor ifadesi o kendi algılarınca diyorlar. Bizim gibi yemek yiyor, içiyor falan gibisinden. Arkasından yanında bir melek olmalı değil miydi? Meal. Bakın Muhammed Peygamber Furkan yediye uymuyor. Yanında bir meleği var değil mi? Cebrail diye bir melek var. Yalan mı söylüyor ya da o Cebrail diye bir melekten bahsetmiyor mu? Eşine ya da etrafındakilere. Bahsediyorduysa yanında bir melek olmalı şeklinde bir ifade kullanılabilir mi? Kullanılamaz. Şimdi kitapta yanında bir melek olmalıydı. Öğreniyor kişiler, kitaptaki Cibril kelimesini melek şeklinde lanse ediyorlar. Cebrail olaraktan. Halbuki Cibril'in melek olduğu kitapta yazmaz. Bakıyorlar çarşı pazar dolaşıyor, alışveriş, ticaret yapıyor. Tak eşiyle evlendi. Daha sonra ticaret kervanları şu bu oldu. Sen zengin fakirdin. Daha sonra seni zengin yaptı. Tak fakirdi. İşte zengin olan bir hanım ile evlendi. Daha sonra işte zengin oldu. Arkadaşlar yani kitaptaki görmüş oldukları şeyleri, fark etmiş oldukları şeyleri Samiri zihniyeti Taha doksan altıdaki gibi El Resul'ün eseri iziymiş gibi geçmişe mal ediyor. Geçmişteki işte yaşantısı şeklinde bakın hırkası çıkarıldı, evi çıkarıldı, sakalı, saçı şeklinde, ayak izi şeklinde bir sürü argümanlar çıkarıldı. Bu insanları aslında olmayan bir şeye inandırmak için durulmuş olan yalanlardır arkadaşlar. Diyelim yalanlara ortak olanlar da semerelenenler, yani o inancı, o dini, o peygamberi ya da o ilahı, tanrıyı anlatan kişilerdir. Samiri mirasçılığı yapanlardır. Peygamber varisi, peygamber mirasçısı değildir hiçbirisi. Zira el kitap içerisinde öyle peygamber varisi, peygamber mirasçısı diye bir mevzu yok arkadaşlar.
Diyor ki dizlerim çözüldü diyor, yere çömeldim. Bunu nasıl bilir de bana anında böyle cevap verir? Bu olacak şey değil. Bu defa dedim ki ha bu şair değilse, bu kahin, büyücü de değilse o zaman bu söylediklerini kendisi uyduruyor dedim.
<laughs> Görüyor musunuz arkadaşlar?
Biz
El kitap içerisindeki anlatım üzerine kurgulanmış olan bir masal, rivayet yani. Onlara Rabbiniz ne indirdi diye sorsan onlar eskilerin masallarını derler. Eskiden beri anlatıla gelen masalları Rabbin indirmesi zannediyorlar. Maalesef durum bu.
gayet iyi biliyoruz. İçinizden o Kur'an'ı yalanlayanlar var.
Kur'an gerçeğin ta kendisidir.
Şimdi o esnada zaten Kur'an yok. Hani rivayetleri kabul ediyorlar. Muhammed Peygamber öldükten sonra kitap haline getiriliyor. Ortada Kur'an denilecek bir kitap yok. Anlatımda Hâzel Kur'an, bu Kur'an denilen bir kitap var. Bu diye yakinen işaret edilen. otuzda El Resul kastedilen Resul işaret ediyor yakinen bu Kur'an'ı mehcur bıraktı. Hicret edilmiş, terk edilmiş, eskilerin masalı haline getirdiler. Nitekim burada şahit oluyoruz, eskilerin masalı gibi anlatılıyor. El-Kur'an, El-Resul'den işitilendir. Kitap değildir arkadaşlar. Yasin ve El-Kur'an El-Hakim. Hakim, kitabın muhatabının sıfatıdır. Allah gibi, El-Rahman, El-Rahim gibi El-Kur'an da kitabın muhatabının sıfatıdır. Kur'an'ı öğreniyor musunuz arkadaşlar? Rahman bir, iki, üç, dört. El-Beyan'a da geleceğiz İnşallah.
Şimdi yüce olan Rabbinin adını tesbih et dedi ve rükûa vardı. Namazı bitirdi. Ömer yüreğine ateş düştü Ömer'in. Artık, artık hiçbir şeyi gözü görmez oldu. İşte Kitabullah'ı anlayarak okursanız her birinizin içinde Ömer'i temsil eden nefsinin kötülükleri vardır ve onlardan kurtulmak Kur'an'ı anlamakla mümkün. Hazreti
Evet, Kur'an'ı anlamak. El-Kur'an, El-Resul'ün sıfatıdır. Kitabın muhatabının sıfatıdır. Kitabın muhatabından işittikleriniz El-Kur'an'dır. El-Kur'an işitilendir. bir on üç, Ahkaf-ı otuz gibi yerlerde işittik. Kitabın muhatabından işitilendir. İşittik ve itaat ettik ya da işittik ve isyan ettik ifadesi kitabın muhatabından işitilendir. El-Resul olan Allah'ı işittik, itaat ettik ya da işittik, isyan ettik mevzusu söz konusudur. Yoksa Mehmet Okuyan ve benzerlerinin yapmış oldukları, anlatmış oldukları masallar değildir El-Kur'an. Bunlar ellerinin elleriyle yazdıkları kendi anlayışlarıdır. yetmiş dokuz. Dillerini eğip bükerek anlattıklarıdır. Ali İmran yetmiş sekiz. Eskilerin masalı gibi görmedikleri, işitmedikleri, şahit tanık olmadıkları halde şahitmiş gibi, görmüş gibi dedi, yaptı, etti, emretti, geldi, gitti diyebilen yalancılardır. Akledenlerden olun arkadaşlar. Teşekkürler.